Ben, ha bu yüzden çıkamamışım. İyi. Kim öldürdüyse teşekkür ediyoruz. Son bir elimiz kaldı. Bu arkadaşlar öldürmüş. Güzel. Yine üçüncü olduk. Skor beş yüz elli. İlk oyunumuzdan da daha kötü. Kaç adam öldürdük bakalım. Katılsam mı? Yok ya, katılmayacağım. beş adam öldürmüşüm. Normalde rekorum otuz dört. Evet, değiştirdim. Değişti. Kademe elliye gelmeye çalışıyorum ama gelemeyeceğim herhalde. Belki daha sonra da Battle Royale'de atarız. Fortnite'da oynayacağız. Tabi telefondan değil. Yani telefondan olmuyor. Yok, oluyor. Yok, bende olmuyor. Oluyordur da bende olmuyordur. Bilmiyorum, denemedim. Ya, PlayStation'dan Fortnite oynayacağız. Watch Dogs iki oynayacağız. Uncharted, Spider-Man, yine Call of Duty PlayStation'dan, FIFA. Bunları oynamaya çalışacağız. dört numara seçtik. Elimden geldikçe haftada iki kez video atmaya çalışacağım.
Bu oyuna bayılıyorum. Sıkamadım. Sıktım. Bunu da vurdum. Ve o beni vurdu. Neyse, birisi öldürdüğü zaman zaten yirmi de olsa bize gelecek. Gelecek değil mi? Ne haber? Bakayım silahına kötüymüş. Benimki daha iyi. Arkadaşlar susuyorum. Çünkü ilk videom olduğundan utanıyorum. Yani konuşacak başka hiçbir şey bulamıyorum. Evet, görünmeziyiz. Bir öldüğümüzde silahlarımızı gösterelim. Sadece bir silah var demesinler. Bir bomba mı atsak? Bomba atalım. Ne olur ne olmaz. Bak dedim işte. Ama daha önce gelseydi olurdu. Mücadeleci. Güzel. Evet. Ben neden buraya taktım ben de bilmiyorum. Hep buradan gidiyorum. Olsun. Adamı görmedim ya. Başka bir yere bakıyordum. Arkadaşlar virüs bitene kadar dediğim gibi evde kalın. Zaten yirmi yaş altına çıkma yasağı var ve altmış beş yaş üstü. Ziyaretlerinizi erteleyin. Yani babaanne, dede, anneanne ziyaretlerini erteleyin. Görüntülü konuşmaya, yani görüntülü konuşun. Hastaneye çok şiddetli bir şikayetiniz olmadığı sürece gitmeyin. Ellerinizi sürekli yıkayın dediğim gibi. A-, ellerinizi ağzınıza, gözünüze filan getirmeyin. Evet arkadaşlar. Adam nasıl oradaydı ya?
Biliyorum arkadaşlar, evde tıkılı kaldık. Ama ne yapacağız? Bekleyeceğiz. Değil mi? Okullar açılıyor. Abi sınavlar var. Gittiğimiz gün hemen sınav olacağız herhalde. Ben de bilmiyorum. Ama ben ilk gün gitmeyeceğim herhalde. Yok ya, giderim. Bilmiyorum ya. Neden söyleyeyim ben de anlamadım şimdi. Bomba attık. O da nereye gitti? Bilmiyorum. Ben vurdum. Hayır. Ya ben vurmadım. Ben mi öldürdüm bombayla? Ne kadar mal mal konuşuyor. Oğlum kendimle itiraf ediyorum. Ama bazılarınız diyorlardır eminim. Ne diyor bu? Ben Call of Duty diyor. Başka da bir şey demiyorum. Hop, şurada var mı ki? Haritaya bakalım. otuz dokuz. Son adamı ben öldüreceğim. İçimde öyle bir his yok. Ama ben öldüreceğim. Şuradan gideceğim. Şunun arkasına geçsem. Şunun arkasına geçeyim. Bir dakika. Hemen şunu bir imha edeyim. Şunu vurayım. Dedim arkadaşlar. Son adamı ben öldüreceğim dedim ve öldürdüm. Bu haritayı sevmiyorum ama bu harita çok güzelmiş. Bugün ona hedef alıyordum ama bunu aldım. Evet, şu anda köpeğim ne yapıyor ben de anlamıyorum. Ne yapıyorsun oğlum? İkinci olduk bu sefer. Herhalde iki oyunda bir, bir kademe alt, artıyoruz. on adam öldürmüşüz.
Ceza aldık. Ceza. Sus pus. Bir ilk defa ben kayboldum. Gördüm ya, hayır olsun. Neyse, fazla ayrıntıya girmeyelim. Arkadaşlar, başka bir videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Evde kalın. Hoşça kalın.